Merhaba arkadaşlar, sizinle 12. sınıfın 1. dönemin sağlıkta iletişim dersinin son dersini işlemiş olacağız birazdan. Umarım bir dahaki dersimizi okullar açıldığında yüz yüze işleriz. Arkadaşlar iletişim dersinde en son neydi? Grup içi iletişimi işledik. Onunla ilgili örnekler verdik. Evet, onunla ilgili betimlemeler yaptık. Şimdi örgütsel iletişimin arkadaşlar diğer bir yanı ise biz grup kitle iletişimde neydi? Halka temaya sesleniyordu değil mi? Kitle iletişimi de örneklendirmiştik. Şimdi örgütsel iletişime bakalım. Örgüt kavramı ortak bir amacı gerçekleştirmek amacıyla bir araya gelmiş kurumların ya da kişilerin oluşturduğu birlik olarak tanımlanır. Üniversite, belediye, fabrika, kamu yararına çalışan dernek gibi biçimsel örgüt olarak da adlandırılır. Bu toplumsal birimlerin aynı amaç etrafında iletişim içerisinde bulunmaları gerekmektedir. Mesela arkadaşlar örgüt, üniversite bir örgüttür. Sizin orada arkadaşlarınızın, yani sizin oraya ortak bir amaç için gidiyorsunuz. Neden? Mezun olup iş hayatına atılmak için gidiyorsunuz. Birçok insan bu ortak amaçla geliyor. Belediyeler yine aynı şekilde ortak amaç ne? Bulunduğunuz şehre daha iyi hizmet verebilmek. Fabrika, giysi fabrikası olur, yağ fabrikası olur, pamuk fabrikası olur. Çünkü neden? Ortak bir amaca için ortaya toplanıp onun için hizmet etmek. Bunlar arkadaşlar örgüt çalışmasına giriyor, örgütlenmeye giriyor. Örgütün temelinde bireyler vardır. Birey ve örgüt arasındaki ilişkiyi ve örgütün bütünlüğünü sağlayan iletişimi insan vücudundaki sinir sistemine benzetebiliriz. Çünkü arkadaşlar örgüt birbirleriyle bağlantılı, bir de konuşursam bağlantılı olmalıdır, olmak zorundadır. Çünkü sizin ortak amaca hizmet ettiğiniz yarar aynı. Birbirinizden farklı bağımsız şeylere hizmet edip onun dışında farklı bir yarar aramıyorsunuz. Hepinizin aradığı şey ortak amaca hizmet edip ondan fayda sağlamak. Mesela şu an okulda okuyorsunuz değil mi? Bir lisedesiniz. Bu da bir örgüt biçimidir. Çünkü siz ortak bir amaç için geldiniz ve ortak amaç için bir araya gelerek çalışmalar yapıyorsunuz. Bu yine örgütlenmedir. Ve sinir sistemi gibi düşünün arkadaşlar. İçinizden birisi sizin bu düzenini bozarsa sizde de kopukluklar yaşanabilir. Bu da aynı sinir sisteminde mesela arkadaşlar herhangi bir problem yaşadığımız zaman bu beyne atabiliyor, mideye atabiliyor, merkezi sinir sistemini etkileyebiliyor.
Örgütlerde arkadaşlar iletişimin temel amacı bilgi, motivasyon, kontrol ve örgütsel heyecan. Şimdi bilgi arkadaşlar ortak amacın bilgi aktarımı sağlaması için. Motivasyon ise örgütün arkadaşlar örgüt için. Motivasyon, kontrol, kontrol etme, örgütsel heyecan, beraber bir araya gelmenin. Örgütsel iletişimin işleyişi hiyerarşiye bağlı olarak ortaya çıkan ve adına örgütsel yapı dediğimiz piramit biçimde gerçekleşir. Yapı bakımından formal yani resmi, biçimsel ve informal doğal olmak üzere iki ana grupta incelenebilir. Örgütlerde iletişim denildiği zaman genellikle formal iletişim anlaşılır. Her tür resmi bildirileri, talimatları, raporlama biçimlerini kapsayan bu iletişimin yanında kişiler kendiliğinden gelişen sosyal grupları birbirine bağlayan doğal iletişimde kurarlar. Örgütler gerek iç çevreleri gerekse dış çevreleriyle iletişim kurarken çeşitli yöntemler kullanırlar. Bu yöntemler iletişimin yapısal özelliklerinin yanında mesaj akımının yönü bakımından da önemlidir. Arkadaşlar mesela geçtiğimiz günlerde Boğaziçi'nde haberlerde denk geldiniz mi bilmiyorum. Boğaziçi'nde eylem vardı. Neydi o? Örgütsel iletişimde. Üniversite öğrenciler olarak bir araya gelip örgütlenip bir şekilde seslerini duyurmaya çalıştılar. Ortak bir amaç için bunu yaptılar. Bu arkadaşlar örgütsel iletişime geçiyor ve bunu hem formal hem de informal olarak yaptılar. Hem resmi valiliğe yazı vererek hem de informal doğal yollarla hakları olduklarını düşünerekten yaptılar arkadaşlar. Bu da iki ana gruba ayrıldığını gösteriyor. Yine arkadaşlar örgütsel biçime, iletişime örnek parti gruplarını verebiliriz. Partilerde zaten örgüt iletişimine giriyor. Ne yapıyorlar? Halka yönelik sesleniyorlar, konuşuyorlar. Neden? Çünkü ortak bir amaçları var. Halkın yararına fayda sağlamak. O yüzden onlarınki de arkadaşlar, onlarınki daha çok formal gruba giriyor, resmi gruba. Çünkü devlet yararına bir çalışma yapıyorlar ve bunu devlet için açıklama yaptıkları için örgüt olarak bu formale giriyor. İnformal ise arkadaşlar şöyle düşünün. Bir örgütsünüz ve bunu hiçbir yerden izin beyan etmeden örgüt iletişimine giriyorsunuz. Halka açık bir konuşma. Bu tamamıyla arkadaşlar informale giriyor. Onun dışında arkadaşlar örgütsel iletişime başka neler örnek verebiliriz?
Fabrika eylemleri arkadaşlar, mesela fabrika eylemlerinde işçiler paralarını alamadıkları için bu pandemi döneminde birçok eylem yapmışlardı. Bunlar da arkadaşlar yine örgütsel iletişimin örneklerinden bir tanesidir. Evet arkadaşlar, birinci dönemin